Bilet satın alırken son iki koltuk yazısını görünce panikle satın aldığın oldu mu? Ya da indirim boşa gitmesin diye ihtiyacın olmayan şeyleri sepetine dolduruyor musun? Veya portföyündeki hisse senedi zarar yazarken elin satma tuşuna gitmiyor mu? Çünkü kararlarımızı çoğu zaman beynimizle değil, duygularımızla veriyoruz. Bugün size davranışsal finansta geçen beş temel tuzaktan bahsedeceğim. Ve emin olun bu maddeler sizin hem yatırım hayatınızı hem de alışveriş hayatınızı kökünden değiştirecek. Hadi gelin ilk maddeyle başlayalım. Dolabınızda giymediğiniz birçok kıyafet mevcut değil mi? Çoğu zaman atmaya kıyamıyorsunuz. Çünkü atarsan paran boşa gitmiş gibi hissedeceksin. Ya da markette alışveriş yaparken yüzde elli indirimi görünce hemen almak istiyorsun. Çünkü kaçırırsan sanki zarar ettirmişin gibi hissettiriyor. Aynı şey yatırımda da var. Portföyündeki hisse yüzde yirmi zarardaysa elin sat tuşuna gitmiyor. Çünkü bunu yaparsan kayıp kesinleşecek. Ama kârda olan hisseyi çok daha kolay satabiliyorsun. Garantiye almak psikolojik olarak seni daha iyi hissettiriyor. Davranış biliminde buna loss aversion, yani kayıptan kaçınma diyoruz. Bir deney yapılıyor. yüzde yüz ihtimalle dört yüz elli lira kazanmak mı? Yoksa yüzde elli ihtimalle bin lira kazanmak mı? İnsanlar garanti olanı tercih ediyor. dört yüz elli lira kazanmak. Ama konu kayıp olunca işler tersine dönüyor. yüzde elli ihtimalle bin lira kaybetme riskini alıyor. Çünkü belki kaybetmem umudu daha tatlı geliyor. Davranış biliminde buna disposition effect deniyor. Aslında trade yapanlar bunun tam tersini yapması gerekiyor, öyle değil mi? Yani zararları kısa kes, kârda daha uzun otur. Ama istatistikler bize ne diyor? İnsanlar bunun tam tersini yapıyor. Benjamin Graham bu durum için diyor ki, yatırımcının en büyük problemi, hatta en büyük düşmanı muhtemelen kendisidir. Peki çözüm ne? Kuralı tersine çevir. Yani zararları kısa kes, kârda daha uzun otur. Özellikle trade yapıyorsan ya da hissenin bilançosunu takip ediyorsun. E, bilançolar çok daha kötü gitmeye başladı ama hala zararda oturuyorsun. İşte bunları kesmen lazım. Fakat kârda otururken de daha uzun oturuyor olman lazım. Ya da hissenin finansal tablolarına bakıyorsun, işler iyi gidiyor. O zaman hisseyi elinde tutman lazım. Birazcık kâr gördüğün zaman satarsan bileşik getirinin büyüsünü asla göremeyeceksin. Yine indirimli bir ürün gördüğün zaman kendine şunu sor. Bu ürün fiyatı düşmeden önce de benim aklımda var mıydı? Yani alacaklar listemde mevcut muydu? Eğer cevabın hayırsa indirim sana ihtiyaç satmıyor. Sadece kaybetme korkunu tetikliyor. Hatta sana çok daha iyisini söyleyeyim. İhtiyacın olmayan ürünleri almak yerine yatırıma yönlendirirsen zararını kestiğin gibi aslında kâra da geçmiş olacaksın. Kaybetme korkusu nasıl kararlarımızı çarptırıyorsa işte bazı seçenekler de bizi sadece yönlendirmek için oraya konulmuş. Şimdi ikinci maddeye gelmek istiyorum. Bunu aslında hepimiz biliyoruz. Günlük hayatta da yaşıyoruz. Bir sinema büfesine girdiniz ve orada üç boy Popcorn gördünüz. Fiyatlar şu şekilde. Küçük boy mısır doksan, orta boy yüz yirmi, büyükse yüz otuz lira. E çoğu kişi de yüz yirmi lira vereceğime bari yüz otuz lira vereyim de en büyük boyunu alayım diyor. Buna decoy etkisi yani yem etkisi deniyor. Aslında orta boy mısırın oradaki rolü büyük boy mısırı daha cazip göstermekten ibaret. Kahve zincirlerinde de aynı şeyi yaşamıyor muyuz? E süpermarkete gidiyorsun, orada da durum aynı. Tekli fiyat iki yüz on lira, İkisini bir arada alırsan dört yüz lira diyor. Hemen iki tane birden alıyorsun. Aslında tek ürünü oradan alıp çıkabilirdin. Ama beyin mutlak değerle değil, kıyasla karar verdiği için kolayca yönlendiriliyorsun. O yüzden alışveriş yaparken indirimli şeyler sana çok mantıklı görünüyorsa kendine şunu sor. Bu gerçekten benim ihtiyacım mı yoksa sadece daha fazla almam üzerine mi kurulmuş bu sistem? Yine diğer bir çözüm önerisi de kendini birim fiyatı görmeye odakla. Örneğin bir şeyler alıyorken gram fiyatına bak ya da seçtiğin telekomünikasyon paketlerinde kaç gigabyte kaç para ediyor, bu şekilde hesapla. Bu sayılar neden yakamızı bırakmıyor? Orta boyun seni büyüye ittiği gibi bazen ilk gördüğün rakamda seni olduğun yere çiviliyor. İşte buna davranışsal ekonomide ankraj etkisi deniyor. Market rafında üç yüz yirmi dokuz liraya bir ürün gördün ama üstü çizilmiş iki yüz kırk dokuz liraya inmiş. E şimdi iki yüz kırk dokuz lira tabii ki ucuz gözüktü benim gözüme. Çünkü ürün zaten üç yüz yirmi dokuz liraymış. Aslında ürünün fiyatı değişmedi ama algılarınız değişti. Çünkü ilk gördüğün sayı senin aklına kazındı. Kredi kartının asgarisini öderken de aynı hisle besleniyorsun. O küçücük rakam toplam borcun yanında çok daha makul görünüyor sana. Ve Amerika'da yapılan araştırmalar gösteriyor ki kredi kartı ödemesini yaparken asgari tutarı görenler genellikle toplam borcun çok daha küçük bir kısmını ödemeyi tercih ediyor. Bazıları toplam borcun yanına hemen asgarisini yazıp seni ona yönlendiriyor ki e, kalan borca da faiz bindirsin, senin üstünden geçinsin. Bu arada konu kredi kartından, borçlardan açılmışken borçlarımızı nasıl daha hızlı kapatabiliriz? Bununla ilgili bir video yapmıştım. Buraya bırakırım. İlgilenen arkadaşlar mutlaka videoyu kaçırmasınlar. Aslında aynı örnekleri yatırımda da görüyoruz. Şu senin meşhur alış fiyatın var ya, hisse alış fiyatın, fon alış fiyatın, işte o bir süre sonra beynine kazılıyor. Benim alış fiyatım şu rakam diyorsun. E ben yüz yirmi liraya aldım bu hisseyi. Tekrar yüz yirmi lirayı görmeden asla satmam, çıkarmam elimden. İşte bu çapa etkisidir. Ama piyasa senin ne zaman girdiğini, ne zaman çıktığını umursamaz ki. Ya da borsa haberleri görürsünüz, zirvesinden tam yüzde yirmi aşağı inmiş. Yine nereden biliyorsun zirvesinin çok abartılı bir fiyat olmadığını? Çünkü sen aslında iki tane fiyat gördün. En tepeden bahsediyor sana. En tepeden yüzde yirmi düşmüş diyor. E senin şu an aklında iki tane rakam kaldı. En tepesi yüz liraymış, şimdi ise seksen liraya düşmüş. İşte yüzde yirmi ucuz ya, hemen alalım hisseyi. İşte bunların hepsi psikoloji. Ya da analistlerin fiyatlandırmaları, aracı kurumun tabloları hep bu çıpa etkisini insanın aklına kazırlar. Ve uzun süre senin beyninde bu rakamlar referans olarak kalır. Peki bundan nasıl kurtuluruz? Mesela alış fiyatını görmezden gelebilirsin. Alış fiyatın tabii ki maliyetin önemli ama o anki bilanço, o anki fiyat senin için önemli olan.
Belki senin aldığın tutar bir daha yıllarca hiçbir zaman uğrayamayacağı bir seviye oldu. Tabii eğer bilançosunu yanlış okuduysan. Yani hisse alıp satarken sadece fiyatına değil diğer şeylere de odaklan. En azından bir miktar çıpa etkisinden kurtulabilirsin. Yine alışveriş yaparken de ürünlerin fiyatlarını araştır. Hemen bu indirimdeymiş deyip sepete eklemeni önermem. İnternette şöyle bir gezinirken ürünün gerçek fiyatına da bak. İndirim gerçek mi yoksa sana ankraj etkisi mi yapıyorlar? Bu videodan sonra bu tuzaklara düşmeyeceğini düşünüyorum. Peki sadece bu psikolojiyi gördüğümüz rakamlar mı yaratıyor? Hayır, gördüğümüz şeyin nasıl paketlendiği de kararlarımızı etkiliyor. Bu da bizi bir sonraki maddeye getiriyor. Çerçeveleme yani framing etkisi. Aynı ürünü iki farklı paketle göster. Sonuç bambaşka olur. Bu davranış psikolojisinin belki de en eski, hatta en güçlü etkilerinden biridir. Mesela doktora gittin. Sana dedi ki bu tedavinin başarı oranı yüzde doksan. Oh, için rahatladı. Ama aynı doktor cümleyi şöyle kursaydı, bu tedavi yüzde on ihtimalle başarısız olacak. Hayda, başarısızlık nereden çıktı ya? Hemen huzursuzlandın. Aynı matematik ama bambaşka bir his. İşte buna çerçeveleme deniyor. Veya daha Türkçeleştirilmiş ifadeyle algı diyebiliriz. Aslında algılarımızla oynuyor. Bunun günlük hayatta yüzlerce örneği var. Mesela şu an elektrik faturalarında bunu görüyoruz. Ama şöyle bir mesaj geliyor. dört bin gelen elektrik faturanı bin beş yüz lirasını devlet tarafından karşılandı. Sen sadece iki bin beş yüz lirasını öde. İçim rahatladı şu an. Ama direkt iki bin beş yüz lira diye bir fatura gelseydi ya bu neymiş ya, evde Pikachu mu besliyoruz falan diyecektim herhalde. Mesela Borsa İstanbul son bir aydır soluksuz yükseldi diye bir haber okudun. Ama aslında bir yıldır da yerinde sayıyor. Son bir aydır gayet güzel performans göstermiş diye seviniyorsun. Ama bir adım geriye gelip tablonun tamamına baktığın zaman olaylar değişiyor. Bir yıldır Borsa İstanbul yerinde sayıyor. Peki bu duygudan nasıl sıyrılabiliriz? Her oranın tersini de sorgulamaya başlayabilirsin. yüzde yetmiş başarı oranı var diyorsa, aa demek ki bu işin içinde yüzde otuza kaybetme riskim var. O zaman ben para yönetimimi buna göre yapayım dememiz lazım. Sadece potansiyele değil riski de bakmamız lazım. Ya da aylık bin lira taksitle ufak ufak öde diye bir alışveriş yapıyorsan hemen toplam maliyetini hesaplayıp aa bu ürün on iki bin lira ediyor mu? Önce buna bakmam lazım. yüzde sıfır faizi kredilerde de bunu görüyoruz bazen. İşin içine dosya masrafı koyuyorlar, ekstra sana kredi kartı gönderiyorlar gibi gibi bir sürü etkisi olabilir. O yüzden her zaman kredi ve kredi kartlarında toplam maliyeti okumayı iyi bilmemiz lazım. Bu arada videoma ilk defa denk geliyorsan finansal okuryazarlığını arttırmak için her hafta burada videolar yapıyorum. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda X'te de güncel paylaşımlarım var. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın efendim. İşte çerçeveleme, algı etkisi bize bunları yaşatırken bir şeyi sahiplenip aman emeğimiz boşa gitmesin duygusu da bambaşka zararlar veriyor. Şimdi bir sonraki maddeye geçiyoruz ve bence çok önemli bir madde. Bir şeyi sahiplenme ve Batık maliyet. Bir eşyan var. Satmaya kalktığın zaman başkasının verdiği fiyat sana son derece küçük görünüyor. Çünkü senin gözünde o eşya o kadar değerli ki. Ya da dolabında tonlarca kıyafet var. Onların da hiçbirini atamıyorsun. İşte bunun sebebi o malı sahiplenmen. Ama aynı malın bir de batık maliyet kısmı var. Peki nedir bu batık maliyet? Hemen kısa bir örnekle açıklayayım. Örneğin sinema bileti aldın ve bir filme gittin. Filmin neredeyse ilk yarısı bitti ama o kadar kötü bir film ki sırf para verdim diye de sinemadan çıkmak istemiyorsun. İşte bu bir batık maliyettir. Aslında senin zamanını çalıyor. Evet, para verdin ama o bir buçuk iki saati çok daha iyi değerlendirebilirsin. Ama zihnin sana diyor ki buna para verdin, sonuna kadar izlemelisin. Aynı şeyi yatırımda da yapıyoruz. Örneğin bir E T F aldın ya da bir hisse senedi aldın. Aylardır zarar yazıyor. Bilançosuna bakıyorsun, düzelecek gibi değil ama elinden çıkarmak bir türlü içinden gelmiyor. Çünkü aylarca araştırma yapmışsın, emek sarf etmişsin, fiyatını takip etmişsin, bilançosunu okumuşsun, hisseyi sahiplenmişsin. O yüzden şimdi satmak elinden gelmiyor. Ama sonuç olarak bu bir batık maliyet. Yahu bu kadar emek sarf ettim, biraz daha bekleyeyim diyorsun. Geçmişe gömdüğün para ve emeği geleceğin kararına zincirliyorsun. Peki çözüm ne? Çözüm aslında basit. Örneğin zarar yazan bu hisseyi ben bugünkü şartlarla satın alır mıyım diye kendine sor. Cevap hayırsa bu bir batık maliyettir. Ya da kendine bazı kurallar koyabilirsin. Elimde tuttuğum hisseler belli bir değerin altına düşüp bilançosu bozulursa mutlaka stop olacağım diyebilirsin. Ya da aynı şekilde dolabında giymediğin kıyafetler varsa ben şu an bu kıyafeti dışarıda görsem satın alır mıyım diye kendine sorabilirsin. Son altı aydır, bir yıldır bunu hiç kullandım mı diyebilirsin. Yine aynı şekilde günlük hayatta da keyif almadığın şeyleri sırf para verdiğin için devam etme. Emin ol onun yerine başka bir şey yapsan daha çok mutlu olacaksın. Peki var mı sizin böyle batık maliyetleriniz? Kurtulmak isteyip kurtulamadığınız şeyler varsa yorumlar kısmına bekliyorum hepinizi. Yine geçmişe takılıp kalmak kadar kendimize fazla güvenmek de başka bir yanılgı doğuruyor. İşte şimdi son maddeye geldik ama çok önemli bir madde. Burada üç farklı tanım göreceğiz. Temsil yanılgısı, taban oranı ihmali ve sürü psikolojisi. Ya hocam bize Türkçe konuş. Şimdi bunları açıklayacağım, merak etmeyin. Bu temsil edicilik dediğim şey aslında benzer şeylerin aynı sonuçları verir yanılgısıdır. Örneğin geçen sene yapay zeka hisseleri patladı. Karşına yeni bir teknoloji şirketi çıkınca hemen ya bu da Nvidia gibi olur herhalde, o da teknoloji şirketi, o da yapay zekaya yatırım yapıyor gibi fikirler gelebilir. Ya da arkadaşın bir tane coin'den zengin oldu. Sen de ya aslında coin'lerden zengin olunabiliyormuş, ben de bundan alayım diyebilirsin mesela. Ama gerçekler öyle işlemiyor. Çoğu şirket birbirine benziyor ama hikayeleri çok farklı. İşte burada taban oranını görmezden geliyoruz çoğu zaman. Ve bu yanılgı sürü psikolojisiyle de birleşince çok daha tehlikeli bir hal alıyor durum. Örneğin tıklım tıklım bir restoranı gördüğünüz zaman herkes gidiyorsa bir sebebi vardır diyorsunuz. Aynı şey finans literatüründe de var. E bir sürü kişi bu hisseyi aldıysa, hisse tavan tavan gidiyorsa ben de gireyim. Bu insanların vardır bir bildiği. İnsanın bilinçaltı bu şekilde işliyor. Peki sonuç ne? Fiyatlar şişiyor, Balonlar oluşuyor, sonra da patlıyor. Arkadaşın sana ya şu diyet harika dedi. Sen de denedin ama aynı sonucu vermedi. Çünkü senin metabolizman farklı, günlük hayatın farklı, yaptığın şeyler farklı. Yani etrafımızda başarılı şeyleri gördüğümüz zaman hemen şöyle düşünüyoruz. Ben de bunu denediğim zaman ben de aynı sonuçları alırım. Ama bu bir yanılgı. Peki bundan nasıl sıyrılırız? Örneğin yatırımda her zaman hikayeleri dinlemek yerine finansal tabloları incele. Çünkü finansal tablolar sana yalan söyleyemez. Kalabalıkla arana her zaman mesafe koy. Herkes alıyor cümlesini duyduğun zaman zihninde alarmlar çalmaya başlasın. Ya da günlük hayatta çok önemli bir karar alacaksan önce yirmi dört saat bekle. Çünkü o anda sana cazip gelen şey bir gün sonra cazip gelmeyebilir. Ve bu videoda gördük ki yatırımlarımız, market alışverişimiz, kararlarımız hepsi aynı yerden besleniyor. Ve şunu unutma, kaçınabildiğin her yanlış karar kazandığın her doğru karardan daha değerlidir. Her zaman kendini matematiksel zemine koy. Bir alışveriş yaparken bunun adet fiyatı kaç para, gram fiyatı kaç para, bunları hesapla ki indirim gerçek mi görebilesin. Ya da yine bir şeyi alırken ben bunu şu an neden alıyorum, bu benim gerçekten ihtiyacım mı diye kendine sor. Yine bir alışveriş yaparken bir karar verirken ya bunun alternatifi ne acaba, diğer şıkkı ne olabilir diye mutlaka düşün. Ve önemli bir karar, önemli bir alışveriş öncesi yirmi dört saat bekle. Bakalım aynı isteğin devam ediyor mu? Nobel ödüllü Daniel Kahneman'ın dediği gibi insanlar kazanacaklarından çok kaybedeceklerinden korkar. Ama asıl mesele korkuyu yönetmek değil, alışkanlıklarımızı yönetmek. Çünkü davranışlarımız değişince sonuçlar da değişecek. Son olarak beynimizi yönetirsek paramızı da yönetebiliriz. Videoyu kapamadan önce bu üç kitabı da size tanıtmış olayım arkadaşlar. Ee, Davranışsal Finans kitabı, yardımcı doçent doktor Üzeyir Aydın'ın e, kitabı bu. İnce bir kitaptır, okuyabilirsiniz ama daha çok teorik bir kitaptır. Biraz da ağır bir kitaptır. Roman olarak okumak isterseniz e, tabii ki bunun babası Daniel Kahneman'dır. Hızlı ve yavaş düşünmeyi şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun üzerine zaten birkaç video daha yapmayı düşünüyorum efendim. Yine daha eğlenceli bir kitap. Özellikle kararlarımızı nasıl alıyoruz kısmında bolluk paradoksu var. Yine bu üç kitabın ismini aşağıya bırakırım. Oradan da görebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz videoya bir like atıp yorumlara belirtirseniz bana destek olmuş olursunuz. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendine milyoner gibi davran.